iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde şu anda e, AK Partimiz çok ciddi çalışma yürütüyor. Ben de şahsen İstanbul, Ankara ve İzmir için konuşacak olursak genç nüfus İmamoğlu'nun, e, Mansur Yavaş'ın, Tunç Soyer gibi isimlerin verdiği sözleri, vaatlerini yerine getiremediğini, hatta tam aksini yerine getirmediğini, özellikle genç nüfusumuzun e, temel ihtiyaçlarından olan bir örnek verecek olursak, ulaşım alanında AK Parti belediyeciliğine göre ve kıyasla e, fahiş zamlar yaptığını e, milletimiz gördü. E, bölgemiz için de şunu söyleyebilirim. Bölgemizde eğitim, sanat, bilim ve spor alanları kat ve kat gelişti. Bu da bizim AK Parti'mizin farkıdır. E, ücretsiz kitap kahveler, kütüphaneler, eğitim alanları açıldı. Bunun yanı sıra spor ve bilim alanlarında saymakla bitmeyen projeler gelişti ve üretildi. Ee, bir örnek olarak Sur ilçemize dönersek, e, Sur ilçemizde önceki dönemlerde e, vatandaşlarımız Sur ilçemize gitmekte bile üşeniyordu. O gerçekleşen olumsuz hadiselerden dolayı e, gitmekte bile üşeniyordu. Ancak şu anda bizim vatandaşların yanı sıra ta Çin'den, başka başka ülkelerden her yıl e, Sur ilçemize, kültürel miras bölgemize turistler akın ediyor. E, özellikle şunu diyebilirim, e, AK Parti belediyeciliğiyle Diyarbakır eğitim, spor, sanat, bilim alanlarında kat ve kat hayal bile edemeyeceğimiz şekilde bir beş yıl öncesine kadar ben bir genç olarak Bağlar'da doğmuş, büyümüş bir genç olarak bugünlere, Diyarbakır'ımızın bugünlere geleceğini hayal edemezdim. Ee, Diyarbakır'ımız son beş yıl içerisinde kat kat hayal bile edilemeyecek şekilde gelişti ve bu dönemde eğer ki Rabbimin izniyle bölgemizde kazanmamız durumunda Türkiye'mizin yüzüncü yılına yakışır bir şekilde daha üstün projeleriyle, daha teknolojik, daha verimli projeleriyle bir AK Parti belediyeciliğiyle Allah'ın izniyle burada çok güzel şeyler yapabiliriz. Ee, iki bin yirmi seçimlerinde olduğu gibi bu seçimlerde de genç nüfustan oluşan ekip arkadaşlarımız ile birlikte ve danışmanlarım ile birlikte iki bin yirmi dört seçimlerine yönelik e, belli bir planlama istişare aşamasındayız. E, şu anda Cumhurbaşkanımızın e, seçim çalışmaları startını vermesini bekliyoruz. E, bu seçimlerde özellikle genç nüfusumuza partimizin, AK Parti belediyeciliğimizin e, genç nüfusa yönelik projelerini, vaatlerini detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Ve genç nüfusumuza fikirlerini, önerilerini, önerilerini ve eleştirilerini soracağız. Bunları notlar haline getirip e, ilgili kişilere, partimizin yetkili kişileriyle istişare yapıp e, geri dönüşe sağlamaya çalışacağız. Özellikle şunu söyleyebilirim bu konuda. Her zamankinden farklı bir e, seçim çalışması metodu uygulamayı düşünüyorum. E, Genç nüfusumuzun fikirlerini, hayallerini gerçekleşmek, gerçekleştirmek üzere işler yapmayı planlıyorum ve ana temamız da bu var. Tabii genç bir siyasetçi olarak e, Cumhurbaşkanımızın seçme ve seçilme yaşını on sekize indirmesiyle e, ben küçüklüğümden beri hayalim olan e, siyasete atılabildim. E, AK Parti'mizde her zaman genç gençlere yönelik, genç siyasetçilere yönelik görevler verilir. E, biz diğer partiler gibi gençlere önem veriyoruz deyip e, gençler üzerinden algı yaratıp bunu icraatlara dökmeyen bir parti değiliz. E, gençlere önem verip, örneğin bunun bir örneği var. iki bin yirmi seçimlerinde tüm milletimiz buna şahit oldu. Genç milletvekili adayları ile gençlere verilen önemin icraata dökülmesi tüm milletimiz tarafından görüldü. Ben de bu bakış açısından yola çıkarak e, tabii ki her zaman e, genç ve enerji dolu bir genç olarak yeni görevleri hedefleyen, daha iyi hizmet edebilme amacıyla hedefi olan genç bir siyasetçiyim. Özellikle e, Rabbim hakkımıza neyi nasip ederse hamdolsun e, biz bu davanın yolcusuyuz. Genç bir davanın adamıyım. C H P artık bayat bir partidir. E, muhalefet anlayışını bile yitirmiş. Genel merkezinde hatta seksen bir il teşkilatından neredeyse iç savaşın hakimiyet olduğu, koltuk savaşlarının hakimiyet sürdürdüğü bir parti haline gelmiştir. E şimdi kendisine bu faydası olmayan bir partide, genel merkezinde iç savaşın hakimiyet sürdürdüğü bir partiden hani milletimize nasıl bir fayda gelebilir ki? Ki bilakis C H P'nin geçmişine de baktığınızda geçmiş C H P'den tutun şimdiki C H P'ye kadar e, hiçbir faydalı eser yok. Hani son yirmi bir yıl için konuşursak e, her zaman arkasında huzursuzluk, kavga eserleri bırakmış bir parti. iki bin yirmi seçimlerde de zaten C H P'nin gerçek yüzünü herkes gördü. O kirli pazarlıklar bana göre, bence, benim düşünceme göre dünyanın hiçbir ülkesinde e, bu kadar ilkesiz kirli siyasi pazarlıklar yapılmamıştır. Bilakis iki bin yirmi seçimlerinin ikinci turunda gördük yani e, Kürtlere hakaret eden bilakis Ümit Özdağ denen şahsa İçişleri Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı gibi bakanlıklar verildi. Altına imza atıldı. Bilakis e, bunu ilkin yalanladılar, sonra kabul ettiler. Özgür Özel, şu anki Ana Muhalefet Partisi'nin Genel Başkanı, C H P'nin Genel Başkanı diyor ki benim o e, kararın altında imzam yok. Cumhurbaşkanı bir ara bir konu olmuş. Hani diyordu ya hepiniz oradaydınız. Ben de şimdi Özgür Özel'e bunu diyorum. O gün Ümit Özdağ denen Kürtlere hakaret eden, özellikle Kürtlere hedef alan ırkçı şahsa Dışişleri Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı gibi bakanlıklar verilirken, bu pazarlık yapılırken altında imza olsa olmasa bile hepiniz oradaydınız. Bunu tüm milletimiz gördü.